Pancu. Pancu. Hakem oyunu devam ettirdi. Yine faul bekliyor Beşiktaş. Pas. Serkan aldı. Serkan gidiyor. Ceza sahasına. Serkan açıda. Serkan baktı. Serkan attı. Serkan attı. Samsunspor'un golü geldi. Serkan attı. Serkan klas bir vuruş ve Samsunspor'un golü. 17. dakika Serkan'ın golü. Ahmet. Pas Ahmet'ten. İlhan Mansız. İbrahim. Tümer kontrol. Şimdi pas sağa. Yasin gitti. Tümer geldi. Kaan Dobra. Korner. Şimdi korner kullanıldı. Pas yerden. Tümer. Pancu yerden gol! Gol Pancu! Pancu, Pancu! Çok sert vurdu Pancu. 21. dakika. Gol Pancu. Tümer yerden oynadı. İlhan Mansız. Tümer. Evren. Serkan. Zago. Hakem şu anda oyunu durduruyor. Gözler şimdi bu iki oyuncuda ve maçın hakeminde. Topsuz alanda Evren ve Zago. Sarı kart. Sezar. İbrahim. Cunti. Faul, faul, faul. Hakemin eli havada. Metin, iki takım çok hırslı. İkili mücadelelerde zaman zaman sert hareketleri görüyoruz.
Ki Cem Papila da sert biraz müsamahakar bir hakem tipidir o anlamda.
Kartlar arka arkaya.
Ki baskı golü getirdi. Yedikten sonraki baskı golü getirdi ama mükemmel bir vuruş tabii. Pancu'nun vuruşu mükemmel bir vuruş.
Seyirciler şimdi İbrahim. Dışarı gidiyor top.
Bayağı gerildi maç Ercan.
Maç çok gerildi. Celil yerde. Kar topları havada. Zago, Zago, Zago bu hareket şimdi ekrana geliyor. Kartı var. Zago kırmızı kart görecek. Şimdi gördü. Zago kırmızı kartı gördü. İkinci sarı karttan kırmızı kartı görüyor Zago. Pancu. İbrahim iki oyuncu arasından çıkamadı. Pas yerden Cordoba.
Kırmızı kart İbrahim'e. Kırmızı kart İbrahim'e. Sezar yerde. Az önceki pozisyon. İbrahim kırmızı kartı görüyor. Beşiktaş 9 kişi. Sinirler çok gergin Metin. İkinci kırmızı. 9 kişi kalan Beşiktaş.
Evet, oyun enteresan.
İşte bu pozisyon. İşte bu pozisyon. İbrahim ve Sezar. İbrahim'in bu hareketi. Hakem önce pozisyonu devam ettirdi. Daha sonra da kırmızı kartı gösterdi. Panku'nun hareketi. Cunti. Tümer. Panku. Sezar. Oyun, oyun, oyun durdu. Saha yine karıştı. Yine gergin anlar. Yine gergin anlar. Yine gergin anlar. Beşiktaş İnönü Stadı'nda. Değerli seyirciler, iki kırmızı kart var. Acaba şimdi bir kart çıkar mı? Hakemin eli cebinde. Sarı kart çıkıyor. Sezar sarı kart gördü. Kırmızı kart çıktı. Bir kırmızı daha, bir kırmızı daha. Ahmet kırmızı kart gördü. Ahmet kırmızı gördü. Ahmet kırmızı kart gördü. 8 kişi kaldı Beşiktaş. İnanılmaz bir maç.
Yalnız niye Ahmet? O enteresan Ercan.
Ahmet kırmızı kart görüyor. İtirazlar var.
Karıştırmış olabilir.
Enteresan. Bu arada oyun alanında Beşiktaşlı yedekler, Beşiktaşlı Samsunsporlu oyuncular Süper Lig'de ikinci yarı lig maçı. Saha şu anda karıştı. Çok gergin anlar var Beşiktaş İnönü Stadı'nda. Saha karıştı değerli seyirciler. Yedek oyuncular oyun alanına girdiler. Panku, Ahmet ve Ahmet kırmızı kart görüyor. Beşiktaşlılar neden Ahmet diyor? Panku ve Ahmet. Ahmet ben ne yaptım diyor maçın hakemine. İtirazlar var. Ahmet şu anda değerli seyirciler, Ahmet'in itirazları ama çıkan bir kart var. Kırmızı kart var. Metin, bu maç nereye gidiyor böyle?
Çok evet. 3 kırmızı kart hakikaten enteresan yalnız Ercan.
Şu anda Samsunsporlu Beşiktaşlı oyuncular. Ortamın biraz sakinleşmesi lazım.
Ama
Bu görüntüler soyunma odasına giden tünelden görüntüler. Değerli seyirciler, görüntüler ekranda. Panku geriye. Yasin çok uzun bir pas. Şorumlu. Celil.
Celil. Evren. Orta. Serkan göğüs kontrol, Cordoba. Müthiş bir pozisyon, şimdi gol. Samsunspor'un golü geldi. Samsunspor 2-1 öne geçiyor değerli seyirciler. Şimdi Adnan. Celil. Serkan. Üçüncü gol. Üçüncü gol Serkan. Samsunspor üçüncü golünü attı Serkan'la. Ceza sahasına. Sert bir vuruş. Dördüncü gol Kirita. Kirita dördüncü golü attı. Kırmızı kart. Pancu. 7 kişi. Pancu. Pancu da kırmızı kart gördü. 7 kişi kaldı Beşiktaş. Pancu, Zago, İbrahim Ahmet kırmızı kartı gören oyuncular. İlye, Beşiktaş'ın yeni transferi birazdan oyuna girecek sevgili seyirciler. Cunti. İlhan Mansız hakemin yanında. Son yılların en ilginç maçı değerli seyirciler. Ama güzel oyun olarak değil, muhteşem bir maç olarak değil, kırmızı kartlar olarak hatırlanacak. Pancu, Zago, İbrahim Ahmet çok enteresan. Kar topu yağmuru. Şu anda seyircilerin sakin olmasını istiyor. Beşiktaşlı oyuncular da. İşte gördüğünüz gibi kameranın önü kapanmış durumda değerli seyirciler. Hakem oyunu durdurdu. Gökhan ve kırmızı kart çıktı şimdi. Maç bitti. Beşiktaş mücadeleyi 4-1 iken hakem soyunma odasına gidiyor. İlhan Mansız.